Adem'le Havva'dan bu yana ufak bir yasakla, küçük kırmızı bir elmayla başladı bu macera. Ruhun beden bulmasıyla, bedenin ruha duyduğu hazzın harmanlanmasıyla. Kırmızı Nokta. Ayıp, yasak, günah diye sorgulamadan, cinselliği çocuklarımıza kaka diye anlatmadan, sağlıklı adımlar ile yol alalım diye. Sorulmayanı sormaya, konuşulmayanı konuşmaya, tabuları yıkıp yeni bir kapı aralamaya geliyor. Kırmızı Nokta. Kırmızı Nokta'ya hoş geldiniz. Bu akşam anne babaları özellikle rica ediyoruz ekran önüne. Çünkü ergenlerden bahsedeceğiz. Ergenlerin e, cinsel kimliğinden ve ergenlerin tabii ki bir takım sorunlarından çok değerli bir doktorumuz var. Profesör Doktor Meral Berkem bizlerle birlikte, çocuk ve ergen psikiyatrı kendisi. E, biliyorsunuz artık ülkemizde çocuklarımızı da götüreceğimiz psikiyatrlarımız bulunuyor. Belki eskiden yoktu. Hatta biz bile kime gideceğimizi bilmiyorduk. Ergenlerin sorunları çok önemli çünkü ergenlik çok zor bir dönem hayatımızda. Bakalım cinsel kimliğimizi de nasıl buluyoruz, nasıl karar veriyoruz. Ama biliyorsunuz önce kısa bir tanıtımımız var, sonra doktora dönüyoruz ve soruları yağdırıyoruz.
Billur Kalkavan bu gece ergenlik döneminde cinselliği tartışıyor. Ergenlerde cinsellik açısından ne gibi değişimler gözlemlenir? Aileler ergenlik çağındaki çocuklarına nasıl yaklaşmalı? Kız ve erkek çocukları bu dönemde nasıl farklılıklar gösterir? Ergenlik döneminde cinselliğe dair bilinmesi gerekenler şimdi Kırmızı Nokta'da.
Meral Hanım hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Biz çünkü gençlere de çok önem veriyoruz programımızda.
Ne güzel.
Ee, çünkü eğer sağlıklı gençler ol- olurlarsa büyük ihtimal sağlıklı büyük insanlar olacaklar değil mi ileride?
Tabii ki. Evet, tabii ki.
Onun için tabii ki anne babalara çok görev düşüyor. Ama siz bize bu ergenliği biraz anlatır mısınız? Hep ergen ergen deriz de kaç yaşta ergen oluyoruz?
Evet. Hay hay. Şimdi ergenlik hayatın en önemli dönemlerinden biridir. Bütün beden bir değişim içine girer, beyin yeniden yapılanır. Bu beynin, hormonların değişimi erişkinliğe hazırlamak içindir insanoğlunu. E, beyinde o kadar hızlı yapılanma olur ki bir takım hücreler yer değiştirir, bir kısmı budanır. Yani böyle sürekli bir büyüme değil, yeniden forme olur. Beyin gerçekten yeniden yapılanır ve hormonlar da tabii erişkin döneme doğru ilerler. E, bu beyin ve hormonların aktive olmasıyla e, vücutta gerek birincil seks e, karakterleri gerek ikincil seks karakterleri belirme, belirmeye başlar.
Hmm.
E, bu tabii kızlarda daha erken olan bir şey, fiziksel olaraktan e, değişikliklerden söz ediyorum.
Kızlarda genellikle on yaşında ani bir boy uzaması, hafif kilo alma filan olur. Yani daha önce daha yavaş yavaş giderken daha hızlanır. on bir yaşında yavaş yavaş ikinci seks karakterleri dediğimiz hafif tüylenmeler, seste çok hafif, erkeklerde daha belirgindir tabii ses değişikliği. Çok hafif e, belirti gibi, değişiklik belirtisi gibi e, durumlar, işte göğüslerde çok hafif belirmeler ortaya çıkabilir. Erkekler iki yaş sonra genellikle gelir kızlardan organik olarak.
Hmm.
Kızlarda on iki on üç yaşında e, ilk adetin görülmesiyle artık erişkin hayata bedensel olarak adım atmaya başlar. Ancak gerçek ergenlik doğrusu beynin yapılanması neredeyse yirmi beş yaşına kadar sürer.
Öyle mi?
Beyin açısından söylüyorum.
Aa, çok ilginç.
Beynin yapılanması açısından.
Ha, yani teenage yaşlarda hani biz hep ergen telakki ederiz.
Yani evet.
Demek ki teenage yaşları da bitiriyoruz. Birkaç sene daha anca gelişiyor beynimiz.
Evet, evet. Yalnız evet, yani çok doğru bir noktaya parmak bastınız beyin açısından. Yani bedensel olgunluk elbette ki daha önceden e, gelişiyor. E, ergenlikte en önemli unsurlardan biri bu hormonların aktive olmasıyla dürtülerin daha canlı hissedilmesidir.
Hmm.
Ancak beyin tam oluşmadığı için bu dürtüleri doğru dürüst kontrol edebilecek, denetim altına alabilecek mekanizmalar da tam erişkindeki gibi oluşmamıştır.
Biz de hiç anlamayız değil mi gençleri? Kendi gençliğimizi unuturuz.
Evet. Evet.
Bu ne acayip çocuk deriz. Bir türlü anlayamayız, anlaşamayız.
Evet, evet. Şimdi gençlik ve ergenlik zaten hep tezatlar şeyi, o kadar, evet.
Peki biz niye unutuyoruz bu, bu zamanlarımızı? Niye yani?
Ee, evet.
E, hiç yaptığımız saçmalıkları hatırlamıyoruz, değil mi? Acayiplikleri hepsini unutuyoruz.
Evet, evet, evet. Yani gençlik hakikaten o kadar tezatlar şeyi ki bir taraftan gençlik güzellik eşdeğeri olarak bütün toplumda kabul edilir, özenilir.
Evet.
Herkes işte yaşını küçültür, daha genç görünmeye çalışır kadınlar ya da erkekler. Bir yandan da aman kontrol altına alınmalı diye sanki negatif bir şeymiş. Adeta, adetanın altını çiziyorum tabii ki bir hastalıkmış gibi de yaklaşılır.
Ama tipi beğeniyoruz da aklı beğenmiyoruz gençlikle ilgili.
Bravo.
<laughs> Biz sadece görüntüye takılıyoruz yani.
<chuckles> Doğru. Doğru.
Kimse o yıllarına geri dönmek istemez eminim.
Evet, doğru. Çünkü e, kesinlikle çünkü beyin henüz tam erişkin formasyonuna ulaşmamıştır.
Akıl olarak değil mi? <laughs> Peki kızlarda erkeklerde beyin formasyonu aynı yaşta mı tamamlanıyor?
Aşağı yukarı tabii ki hormonların da yine etkileri var. E, fakat aşağı yukarı. E, aşağı yukarı aynı ama o fiziksel değişim tabii ki erkek çocuklarda biraz daha e, sonra iki yaş kadar sonra ortaya çıkıyor.
Geç oluyor.
Bu fiziksel değişimde tabii ki e, birincil ve ikincil cinsel karakterler dedik, seks karakterleri, yani genital organların farklılaşması birincil.
O ne demek? Hmm.
İkincil de işte tüylenme, ses kalınlaşması, yüz kemikleri değişir, ifade değişir tamamen.
E, ikinci seks karakterleri de onlar.
Ha, seks karakteri dediğiniz zaman yani cinselliğe bakışla ilgisi yok. Sadece bedensel değişimlerden bahsediyoruz.
Evet, şu ana kadar evet evet bedensellikle. Şimdi cinselliğe bakış e, deyince yine ergenlikte çok önemli bir nokta özdeşimdir. Nasıl beden erişkinliğe bir hazırlık dönemi içine giriyor ve erişkin formuna değişim gösteriyorsa ruhsal yapı da aynı şekilde. Burada en önemli unsur sağlıklı gelişmeden söz ediyorum, özdeşim. Bu kısaca örnek alıp içine sindirme olarak özetleyebiliriz.
Özdeşim ne demek? Hmm. Rol model dedikleri yani İngilizce'de hani.
Rol model.
Ha.
Evet, evet, evet. Şimdi bu üç, üç, dört belki hani kabaca üç ana unsurda bu özdeşim önemlidir diyebiliriz. Birincisi meslek seçimi, bu da çok önemlidir ve tam ergenliğe gelir.
Hmm.
Yani bütün bu fırtınalar koparken hayatına yön verecek bir karar vermek zorunda, bir çalışma yapmak zorunda. Bir mesleki
Tabii yirmi beşe kadar sürüyorsa demek ki liseyi bitirdikten sonra üniversiteye girmeden bizim beynimiz hala gelişiyor.
E, gayet tabii ki zaten hani bizim dilimizde çok hoş bir laf vardır. Ben onu ailelere de söylüyorum. Delikanlılık dönemi denir.
Evet, delikanlı.
İşte yani Türkçemizde kız da öyle, kesinlikle öyle.
Ama bunu sadece erkeğe kullanırlar. Halbuki kız da delikanlı. Kanı deli akıyor işte, değil mi yani?
Öyle öyle. Yok onu aileler bilir.
Evet. <chuckles>
Yani belki Türkçe'de kız, kız için de kullanılır, neden olmasın.
Evet.
Birincisi meslek, ikincisi değer yargıları.
Hmm.
Yani kim gibi olacağım, değer yargılarım ne olacak, bu dünyayı...
Ama daha çok anne babayı o zaman örnek alıyorlar, değil mi?
O hiç belli olmaz Billur Hanım.
Öyle mi?
Yani eğer ki sağlıklı özdeşim yaparsa anne baba tabii ki tercih edilir. Elbette ki kendi evlatlarıdır. Ee, ama sağlıklı özdeşim objesi yoksa evde, yani bu hiç yokluğu anlamına gelmez.
Ha.
Yani bu çok derin ayrı bir konu. Yani birisi ayrılmış olabilir, vefat etmiş olabilir. Bu bir yoksunluk, ağır bir yoksunluk anlamına gelmez. Ee, var olup da yok olmak ya da yanlış özdeşim kaynağı teşkil etmek daha önemli.
Hmm.
Ee, negatif anlamda daha önemli. O zaman ev dışında ve hiç istenmeyen e, durumlarla özdeşim e, yapılabilir.
Ya.
E, oluyor.
Olabiliyor yani. Kötü bir arkadaş mesela, değil mi?
Kesinlikle kötü arkadaş, olumsuz eğilimler, yani kendisine zarar verecek. Hani olumlu olumsuzu biz değerlendiremeyiz. Kişiye zarar verecek, gence zarar verecek eğilimler, işte uyuşturucular, çok aşırı e, bedensel işte piercingler filan, yani aşırı derecede bunlar hep e, olabilir. Yani negatif ve kötü özdeşimle. Üçüncü ve bugünün konusu da cinsel özdeşimdir asıl.
Hmm.
Bu e, cinsel özdeşim genellikle kendi cinsiyetinden bir ebeveynle olumlu ilişkiler kurarak olabilir ve zamanın sürekliliği önemlidir.
Ne demek o?
E, yani şimdi yine benim e, gördüğüm, tanıdığım ailelerden işte e, baba, daha çok da babalar oluyor bu. Evet, hafta sonu bir saat ben onunla ilgileniyorum.
Aa, müthiş.
Bravo. Evet, işte.
Helal olsun yani.
Yani tabii ki bu zamansızlıktan oğlan için söylüyorum.
<laughs> Oğlan için mi bunu söylüyor? Halbuki siz diyorsunuz ki oğlan için baba çok önemli yani.
Aynı, kesinlikle öyle.
Bir saatten çok daha fazla vakit geçirmesi gerekiyor değil mi?
E, muhakkak ki. Tabii bu hani o kişilerin kendine ait sorunları var, işleri olabiliyor. Hakikaten e, seyahatleri, iş seyahatleri olabiliyor, gerçekten olabiliyor. Ama e, zaman sürekliliği önemli. E, bu şu, şu